Kaynağımız, klenbuterol'ün bir steroid olmadığının altını kalın harflerle çiziyor. Bu gerçekten çok önemli bir ayrım. Çünkü steroidler gibi hormonlarınıza karışmıyor. Tamamen farklı bir yoldan vücudun o savaş ya da kaç dediğimiz sinir sistemi üzerinden işliyor. Yağ yakımı üzerindeki etkileri oldukça iyi diyor. Peki bu nasıl oluyor? Şöyle düşünün, klenbuterol vücudun termostatını yukarı çekiyor, vücut ısınız ve metabolizmanız hızlanıyor. E bu da ne demek? Otururken bile daha fazla kalori yakıyorsunuz. İşte bu yağ yakma olayının arkasındaki mantık tam olarak bu. Şimdi buraya kadar her şey kulağa harika geliyor, değil mi? Hızlı metabolizma, süper bir yağ yakımı ama işte tam da bu noktada hikaye biraz karanlıklaşıyor. Madalyonun bir de öbür yüzü var. Peki bu etkilerin bedeli ne? Ve evet, maalesef bir bedeli var. Şimdi konunun en can alıcı, en ciddi kısmına geliyoruz. Kaynağın özellikle uyardığı ve asla ama asla hafife alınmaması gereken o sağlık riskleri. Hani dedik ya, savaş ya da kaç modunu açıyor diye. İşte onun sonuçları bunlar. Kalp çarpıntısı sanki yerinden fırlayacak gibi. Ellerde bir titreme, durduramıyorsunuz. Ve o fena baş ağrıları. Bunlar öyle basit rahatsızlıklar değil. Vücudunuzun bir şeyler yolunda gitmiyor deme şekli aslında. Ve işte en korkutucu olanı bu. Kaynağımız diyor ki bu madde kalbinizi sürekli maraton koşturur gibi çalıştırıyor. E siz bir düşünün, sürekli böyle yüksek devirde çalışan bir motor ne olur? Yorulur, yıpranır. İşte kalp kası da öyle. Özellikle yanlış kullanıldığında kalp krizi riskini cidden artırıyor. Bu şakası olan bir konu değil. Peki bu kadar risk varken insanlar bunu nasıl kullanıyor? İşte burada kaynakta bahsedilen bir yöntem devreye giriyor. Piramit döngüsü. Bu, riskleri bir nebze olsun kontrol altında tutmak için geliştirilmiş bir protokol. Peki tam olarak ne bu? Olay aslında basit. Dozu yavaş yavaş bir piramit gibi artırarak başlıyorsunuz. Buna dört hafta devam ediyorsunuz. Amaç vücudu alıştırmak. Sonra çok önemli bir adım, bir hafta tamamen ara veriyorsunuz. Bu ara vücudun bir nevi reset atmasını sağlıyor. Sonra bir dört hafta daha piramit ve sonra tamamen stop. İşte burada Ventolin ismi ortaya çıkıyor. Aslında ikisi de aynı ailenin üyeleri. İkisi de astım ilacı. Ama aralarında önemli bir fark var. Kaynağa göre Ventolin'in vücuttaki ömrü daha kısa. Bu da yan etkilerinin daha hafif ve daha kontrol edilebilir olması anlamına geliyor. Yazar bu yüzden Ventolin'i daha makul bir alternatif olarak görüyor. Bu risk fayda dengesini düşünürken önemli bir karşılaştırma. Peki, hadi her şeyi şöyle bir toparlayalım. Bu kaynaktan ne öğrendik? bir. Klenbuterol bir steroid değil, yağ yakımı için kullanılıyor. iki. Kalp çarpıntısından kalp krizi riskine kadar ciddi yan etkileri var. üç. Bu riskleri azaltmak için piramit denilen özel bir döngüyle kullanılıyor. dört. Yazarımız onun kasları koruduğu iddiasına pek inanmıyor. Ve son olarak beş. Ventolin'in daha az yan etkisi olan bir alternatif olabileceği söyleniyor.